Evet değerli arkadaşlar, bugün Denizli'deki korku evine geldik. Eylül'le beraber gireceğiz.
Çok heyecanlıyım.
Evet, hadi bakalım Eylül Hanım, yürü. Şöyle şurada. Hayır gel.
Baba gelmeyeceğim ben ya.
Gel.
Baba, baba, baba korkuyorum baba ya.
Korkma, bak bak buna bak bak. Korkma bak. Gel. Korkma bak, ben buradayım, tamam mı?
Hayır korkuyorum baba, hayır.
Eğilerek gel gel gel. Bak çıkış çıkış.
Hayır, hayır.
Geldik bile, geldik, çıktık burası. Sen çık babam, gel. Çıkarayım seni, gel.
Hayır, hayır. Baba ben çıkmak istiyorum.
Gel. Git çık.
Vallahi.
Çık çık. Eylül korktu, çıkıyor. Oradan çıkacağız. Çık çık, aç kapıyı. Aç çık. Evet, Eylül korktu. Ben devam. Oyuncaklara devam. Şimdi şuraya bir tane palyaço, bu ne? Elektrik panosu. Şöyle. Bu niye hareket etmedi lan? Şimdi şurası sıkıntılı. Oo, burayı da şekil yapmışlar ha. Güzel vallahi güzel. Bunlara dokunmadan geçeceğiz buradan. Hop eller. Vallahi güzel yapmışlar. Hoşuma gitti. Resimlerden neler çıkacak acaba? Buradan kesin bir şey çıkar şimdi bak. Güm diye. Aha bak. Bak sen bak bak. Oo mor. Şimdi bu da kalkar yerinden bak şimdi. He, selamun aleyküm.
Evet, çıkışa geldik. Çıkış da burası. Buradan nasıl çıkacağız lan biz? Bunun içinden geçeceğiz herhalde. Dur bakalım. Evet, çıkış sıkıntılı. Evet, bitti korku tüneli. Hadi bakalım, bismillah.
Dönme dolaba bineceğim.
Korku evine buradan girdik. Eylül yarıda bıraktı. Aha şu taraftan çıktık. Ama güzeldi yani, hoşuma gitti. Eylül gel.
Dolaba bineceğim.
He?
Dönme dolaba bineceğim.
Tamam, Aysima'dan beraber benim gelsin. Gel onun bir oyun alanına bakalım. Bak bak sen buna bak. Bu ne? Değişik bir oyun. Eylül. Aysima'yı çekelim. Aysima da oyun parkında. Aysima. Aysima. Tamam hadi oraya bin. Şurada ilginç bir oyun gördüm ama. Sky Garden.
Aha, Gargamel. Bak bu da şatosu Aysima, gördün mü? Ha, onun içine girilmiyor. Bak bu şirinlerin evine girsin. Heh. Gel gel gel. Gel buraya gir gel. Heh. Gir içeri. Heh. Her yeri yazmışlar şirinlerin evini. Aha Şirin baba. Heh. Gel bir Aysima gel. Aha kel olan da varmış Eylül orada. Bunlar kim biliyor musun? <laughs> Bak o anne.
Bu sen.
Hayır Temel Reis ben. Bu da kaba sakal. <laughs> Getir, aynı annene benziyordur bak.
Gel buraya.
Safinaz bak gel. Al gel anneni bir Safinaz'dan çekelim.
Dur dur.
Heh.
Sen de busun.
Gel gel kaba sakalım buldum gel.
Ne?
Gel. Ha Temel Reis de var burada gel. İşte al. Kaba sakalın aklına tükürem ki. <laughs> Nerede? O kadar ıspanak yedim seni almak için. Kaba sakala bırak geçsin. Ne uğraşıyor bunlar? Bak gelişe bak. Ha bu da yedi cüceler. Aysima gel. Gel biz birazdan gelelim buraya gel.
Evet anneciğim gel.
Böyle bir şato da var. Herhalde kapalı. Müze gibi herhalde burası. Gel gel Pamuk Prenses. Say bakayım yedi cüce var mı?
İki, dört, altı, yedi var.
Evet.
Eylül önünü kapattın mı?
Sakar mı?
Sakar. Evet, Sakar diye bir cüce var.
Öyle mi? Bu da prens.
Oğlum prens aklın varsa atı al kaç. <laughs> Bunu şimdi alırsan yandın. Yarın bir gün başın etini ye. Böyle durduğuna bakma.
Aysima bu halanınki bak. Şu. Bu halanınki.
Alan iki derken
Halanın iyiydi cüce.
kapalı mı orası? Kapalı yazıyor ya.
Ön taraftan.
Ha gelin girelim, oraya da girelim. Ben kapalı sandım. Kapalı değilmiş ya. Giriş ön taraftan yapılmaktadır. Hadi girelim oraya da bakalım gel. Aysima gel. Sonra Keloğlan'a bakacağız.
Kırmızı başlıklı kız.
Aa. Gel gel, kırmızı başlı kız da varmış burada gel.
Baba.
Kurt da var.
Parka bak.
Evet park da güzel yapmışlar.
Ben de oynayacağım.
Osman Zolan bu işi biliyor ha. Bak oraya da Ulubatlı Hasan'ı dikmişler ha. O da güzel. Gel.
Tipe bak ya. Bunun saçı sarı ama. Bunun saçı sarı.
Kırmızı başlıklı kız. Sarı yapmışlar. Bu da kurt. Bak anneannesini mi yemişti bunun?
Evet bak.
Aa bak. Ulubatlı Hasan bayrağı dikmiş. O da güzel.
Yok, burada çok çok.
Bu da güzel. Burası kafe yapmışlar ha. Keloğlan. Keloğlan'a bakın, iyi bakın. Çok zekidir.
Bunu güzel.
Eşeği de burada zavallı. Aha bu da garip anası. Bu da kuyuları.
Ya bir de bunun gözü bir tarafı. Ama içinde gerçekten su var.
Evet. Gidiyoruz mu artık? Hadi gelin bakalım.
Aa bak.
Ne var başka?
Temel Reis.
Bak bak.
Temel Reis.
Evet. Safinaz.
Ben bu karakteri sevmiyorum.
Kaba sakal, Temel Reis. Ama o da olmazsa olmaz. Bak orada Gargamel'den kedisinin adı neydi onun? Azman mıydı?
Ha, sar, e, Azman değil.
Azman, Azman. Ya ben izlemişim yıllarca Azman.
Azman mıydı, Sarman mıydı?
Kedisinin adı Azman.
Bak bu Şirin uykucu Şirin herhalde yerde yatan. Evet o Şirin'e. Tek bayan. Bu çok okuyan herhalde bilimci. Ama onların üstüne binmeyin canım.
Ben bilmiyorum.
Azman.
Azman.
İyi hadi gidelim mi artık?
Şirine bak, dişi yok bunun, dişleri çıkıyor.
Evet, hadi gidiyoruz. <laughs> Evet çok güzel. Hadi gidiyoruz.
Bakın Gargamel. Gargamel sen neredesin?
Girişte de Nasrettin Hoca karşılıyor milleti. Eşeğe tek ters binmiş vaziyette.
Tam ben bunlara bak.
Değil mi? Aha sincap da varmış burada. Maymunlar da var orada. Bak Nasrettin Hoca eşeğe ters binmiş.
Sincap.
Gelin bakalım bir. Evet. Bu da Nasrettin Hoca.
Gel hoca.
Tamam mıyız? Gidiyoruz mu artık?
Bakın burada maymun var.